Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı beslenmeyi nasıl yaşam tarzı haline getirebiliriz? Bununla ilgili size beş tane önerim var. İlk olarak motivasyondan başlamak istiyorum. Motivasyonunuzu yüksek tutun. Sağlıklı beslenmeye karar verme ve devam ettirme sürecinde iç motivasyon çok önemli. Nedir iç motivasyon? İç motivasyon kişinin kendi kendini motive edebilmesidir. İç motivasyonumuz olursa dış motivasyona da ihtiyacımız olmaz. Diyelim ki siz üç dört defa diyete başladınız. Ancak e, aileniz veya yakınlarınız artık sizin bu diyeti başaracağınıza inanmıyorlar. İç motivasyonunuz olursa bunlara karşı da savunmanız olur ve başarılı olursunuz. İkinci bahsetmek istediğim konu, diyet kelimesinden korkmayın. Diyet sizin düşündüğünüz gibi yasaklar listesiyle dolu bir e, beslenme düzeni değil. Diyet, sağlığı korumak veya düzeltmek için uygulanan sağlıklı beslenme programıdır. Yani sizin sağlık durumunuza, yaşam stilinize ve beslenme alışkanlıklarınıza uygun sürdürülebilir bir beslenme planıdır. Diğer bir konu da makul hedefler belirlemeniz. Diyelim ki fazla kilolarınız var ve bir ayda on beş kilo vermek gibi bir hedef koydunuz. Bu hedef hem sağlıklı olmayan hem de başarılı olma ihtimalinizin düşük olduğu bir hedef. Bunu bir ayda dört veya beş kilo vermek olarak değiştirebilirsiniz. Bu şekilde hem motivasyonunuz da bozulmaz hem de sağlıklı kilo vermiş olursunuz. Bir anda dünyayı kurtarmaya çalışıp psikolojinizi bozmayın. Sabırlı olun. Ee, sağlıklı beslenme süreci sabır isteyen bir süreç. Beslenme alışkanlıklarınızda ani ve radikal değişiklikler yapmak yerine ufak ufak değişiklikleri hayatınıza geçirerek daha kalıcı hale getirebilirsiniz sağlıklı beslenmeyi. Son olarak şu konuya değinmek istiyorum. Ee, burada özellikle kilo vermek isteyenler için bir e, noktaya dikkat çekmek istiyorum. Biz diyetisyen olarak tabii ki hem hastalıklarda beslenme, hem kilo verme, hem kilo alma e, alanlarında sağlıklı beslenme danışmanlığı vermekteyiz. Ama kilo vermek isteyenler e, çok fazla şok diyet uygulayabiliyor veya e, kilo vermek için kendilerini aç bırakabiliyorlar. Lütfen bu şekilde bir uygulamalara girmeyin. Zayıf olmak her zaman sağlıklı olmak anlamına gelmez. Ne kadar kilo vermeniz gerektiğini öğrenmek için bir uzmana danışın ve ideal kilonuzu öğrenin. Kişiye özel sağlıklı beslenme programları hem yaşam kalitenizi yükseltir hem de sağlıklı beslenmeyi yaşam tarzı haline getirmenizde size yardımcı olur. Besinler ilacınız, ilacınız besinler olsun.